Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve daha doğrusu karşımızdaki ittifakın en büyük zorluğu şu. HDP oyları olmadan Türkiye'de herhangi bir şekilde şanslı duruma gelme imkan ve ihtimalleri yok. Ama HDP'nin oylarına talip olurken, ya HDP ile de bir ittifakın içerisinde olurken oradaki bagajı da sırtlarında taşımak istemiyorlar. Bu zor bir iştir. Onun için işbirlikleri açık, ittifakları gizli bir şekilde bu süreci sürdürüyorlar. Ta İstanbul ve Ankara seçimlerinden bu yana. Zaman zaman HDP yöneticilerini, hatta Kandil'i kızdıran bazı çıkışlar dolayısıyla da tabir caizse siyasal fırça diyebileceğimiz fırçalarla da karşı karşıya kaldıklarını biliyorsunuz. Biz olmasaydık siz o kürsülerde oturamazdınız diyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden bir siyasi partinin sıralarına dönerek hesap soran dağla iltisaklı insanların olduğu konuşmaları biliyoruz. Yine aynı şekilde HDP'nin o zamanki eş genel başkanının biz İstanbul ve Ankara seçimlerini aldıysanız bizim oylarımızla aldınız. Bunun da farkında olarak siyaset yapın dediğini de biliyoruz. Şimdi CHP'nin zorluğu buradadır. Yani ne tür bir siyasal yapıyla işbirliği yaptığını biliyor ama bunun bir ittifak olarak kamuoyu önünde de hiçbir şekilde konuşulmasını istemiyor. Ama pratikte devam eden bir işbirliği var. Seçimlerden sonra da devam eden bir işbirliği var. Bu işin zor kısmıdır. Allah kolaylık versin. Yani CHP'liler bu işi nasıl çözecekler bilmiyorum. CHP'nin vatansever, Kemalist, Türkiye'ye bağlı olan, Türkiye'nin üniter devlet yapısına destek veren o çekirdek seçmen kitlesi zaten böylesine bir ittifaktan, böylesine bir daha doğrusu gizli ittifaktan da son derece rahatsız. Ben bu sözleri o şekilde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Yani açıkça kalkıp söyleyebilirler. Nasıl HDP'liler biz açık bir şekilde burada işbirliği içerisindeyiz diyorsa, cümle alemin 84 milyonun bildiği hususu Cumhuriyet Halk Partisi'nin gizlemeye çalışması biraz da akıl dışıdır. Rasyonel değildir. Eğer burada bir şekilde inatla bunu söylerlerse HDP de hop o kadar da değil, biz de buradayız diye zaten kendisini hatırlatıyor. Bu zor bir meseledir ve kendileri açısından özellikle 2023'e giderken HDP iltisakı dolayısıyla yaralanmamak için vatandaşın nezdinde, özellikle kendi seçmenlerinin nezdinde zarar görmemek için tevessül ettikleri bir yoldur. Biz şundan yanayız. Türkiye'de bütün hele bu yeni sistem %50 artı birlik sistem herkesin herkesle ittifak yapabileceği bir zemini oluşturuyor. Ama siyasetin en önemli hususlarından birisi bizim rahatlığımız nerede? Niçin AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi bir ittifak yaptığını biliyor. Hangi konularda ittifak yaptığını biliyor. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi birleşmiş ve tek bir parti olmuş değil. İki ayrı partidir. Öncelikleri parti programları olan, farklı olan partilerdir. Ama Türkiye'nin güvenlik meselesinde, işte Türkiye'nin bölgesel sorunlarını çözme meselesinde, Türkiye'ye karşı olan emperyalist güçlere karşı mücadele etme konusunda, vesayetlerin ortadan kaldırılması konusunda şimdiye kadar sorunsuz bir işbirliği sürdürüyor. Ama karşı taraftaki ittifakın Türkiye'nin temel meselelerinde nasıl bir görüş birliği içerisinde olduklarını bilmiyoruz. Örneğin PKK, PYD ve DAEŞ'le mücadelede HDP'nin fikri nedir? CHP'nin fikri nedir? Bunu bilmiyoruz. Çünkü CHP Türkiye'nin milli birliği beraberliğinden bahsettiği zaman HDP'nin bundan fevkalade rahatsızlık duyacağı ve hemen tepki vereceği de herhalde gün gibi aşikardır. Onun için bu anlamda zorluk açık işbirliği, gizli ittifakın nasıl ne şekilde sürdürülebileceğidir. Aynı şekilde diğer ittifakın kendi tabirleriyle söyleyeyim, bileşenlerinin zorluğu da buradadır. Birbiriyle hiçbir benzeşmeyen, birçok konularda ortak fikri olmayan siyasi partilerin bir araya gelerek Tayyip Erdoğan gitsin de AK Parti hükümeti değişsin de nasıl değişirse değişsin noktasına gelmiş olmalarıdır. Ha, bir haklarını yemeyelim. Şimdi bir noktaya geldiler. Demokratik yollarla değişsin noktasına geldiler. Bu da ittifak bakımından bir adımdır. Bir demokratik bir merhaledir. Silahın olduğu, bombanın olduğu, cinayetlerin olduğu yerde demokrasi olmaz. Ta o çukur eylemlerinin sırasında bile biz bunları hep söyledik. Şu kadar milyon insanın oyunu almış ve o kadar vatandaşın destek vermiş olduğu siyasi partinin üzerine düşen, önce oy aldıkları o vatandaşların haklarını, hukukunu korumak bakımından dağla, silahla, zorbalıkla, terörle arasına mesafe koymak, hatta aşılmayacak duvarlar örmekti. HDP Türk milletine karşı ve Türkiye'deki bütün insanlara karşı, kendi oy aldığı seçmenlere karşı da tarihi bu sorumluluğunu yerine getiremedi. Terörle arasına bir büyük engel koyarak aşılmayacak duvarları örmedi. Siz insanlara karşı işte bu terör, o Sur'un, Silopi'nin, efendim Cizre'nin o sokaklarının kazılmış olması HDP için büyük bir fırsattı. Kalkıp şunu söyleyebilirdi. Ya biz bunun için mi milletten oy aldık? Bizim kızlarımız, gelinlerimiz, çocuklarımız bu çukurların, bu bombaların, bu silahların gölgesinde kalsınlar ve hayattan genç yaşta koparılsınlar diye mi biz size oy verdik?
Siz, bu millet bize oy verdi. Çekilin şuradan, bu milletin başından, bu Kürt halkının ensesinden çekilin diyerek PKK ile arasına bir mesafe koyabilirdi. Ne yazık ki bunu yapmadı. Bunu yapmadığı için HDP de zaman içerisinde demokratik zeminini hep kaybetmiş oldu ve Türkiye'de terörün konuşulmadığı bir siyaset zemininin oluşmasının imkanını sağlamadı.